Şimdi Cihangir zıp zıpta. Şimdi Cihangir zıplayacak zıplayacak. Basket atacak. Evet Cihangir, seni bekliyoruz bakalım. Toplarla şu potaya atabilecek misin Cihangir? Evet, geliyorsun geliyorsun, koş. Ronaldo Carlos gibi koşuyor valla. Hop. Çok güzeldi Cihangir. Çok harika güzeldi. Çok güzeldi. Efsane. Oğlum. Ah, Alperen diyor, biz değiliz. Cihangir nasıl yapıyorsun o hareketleri ya? Bir yerinde bir şey olacak. Bak. Önce hadi basketimizi unutmayalım. Gel basket. Basket atacağız. Aa, basket atamadan buradan çıkamazsın. <laughs> Şaka yaptım. Hadi ben de atayım. Ben de atmaya çalışayım. Bakayım atabileceğim mi? Ver bir tane. Hadi bakalım. Ha, çok az kalmıştı Cihangir. <gasps> Evet, bir daha. Bir daha anneciğim. Yapabilirsin. Ah, çok az kalmıştı. Cihangir. Oh, hadi. Ah, ah geçti. Cihangir geçti. Uğraşınca oluyormuş demek ki. Hadi bakalım. <gasps> Cihangir sana bravo anneciğim. Ben sana dedim başaracaksın diye. Başa pes etmek yok. Pes etmeyeceğiz Cihangir. Evet, çok iyisin anneciğim. Bravo sana. Seninle gurur duyuyorum. Seninle gurur duyuyorum. Evet Cihangir zıp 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 zıp. Evet biraz kaza oldu şu anda. <laughs> Oğlum sen demir adam mısın? Maşallah sana ya. Demir adam gibisin aynı. Küt pat küt pat küt. Zıp zıpı kıracağız vallahi. Ay vallahi buradan da bizi kovmasınlar Cihangir ya. Buradan da bizi Cihangir... Oğlum top nereye gitti? <laughs> Bu top uçtu Cihangir. Bu top ay ay Cihangir bu top uçtu anneciğim. Uçtu, zıp zıptan uçtu top. Zıp, o da zıpladı. Hop hop hop. O da zıpladı anneciğim. Hadi bir daha atalım ponoya. Evet bir... Oo. Biraz dinlenelim bence. Biraz yoruldu sanki. Ay yok, Cihangir yorulur mu ya? Yorulmaz adam bu. Yorulmaz adam ya. Cihangir yorulmaz adamsın sen ya. <gasps> Anneciğim çok güzel attın. Evet, basketbol boyu uzatıyor, biliyor musun sen bunu? Boyu uzatıyor basketbol. Her zaman basketbol oynayalım bence, tamam mı? Evin orada da basketbol potası var. Oraya gidelim. <gasps> Cihangir nasıl attın? Harikaydın anneciğim. Galatasaraylı topla attın. Galatasaraylı değil mi o anneciğim? Evet, Galatasaraylı topla attık. Uğurlu geldi bize Galatasaray topu. Biz Beşiktaşlıydık ama ya da Fenerbahçeliydik, evet. Donun düşüyor sanki. Gel donunu çek.
Çekeyim mi donunu? <laughs> Kendini de çektin, evet. Harika. Oh, oh. Hadi bir daha. Bir daha at. Görelim hadi bakalım. Ay Allah'ım. Aa, vallahi sen... Aa! Uçtu top. Top uçtu Cihangir. Çok güzeldi. Evet, o biraz ağır değil mi Cihangir? O ağır. Ağır olduğu için atamıyorsun değil mi? Cihangir. Ağır olduğu için atamıyorsun. Evet. Harika. Hadi bir daha at. Ay bizi de izliyorlar bak orada, filler miller de izliyor. Aa, oğlum köstedin lan, töstedin köstedin mi diyorlardı ona ya. <laughs> Diyemedim de. Cihangir. Gel buradakini at. Buradaki sana uğurlu geldi. Ah. Cihangir. Cihangir gel buradakini at gel. Gel anneciğim. Buradakini at. Burası sana uğurlu geldi sanki. Daha demin nerede attıydın? Hop geliyor. Oo, oo, tam içinden geçecekti Cihangir. Tam. Tam geçecekti içinden. Çok yaklaşmıştın. Ah. Çok yaklaştın. Vallahi billahi azim ya Cihangir. Azim azim. Azim edince oluyor değil mi Cihangir? Aferin sana anneciğim ya. Çok güzelsin. Bravo sana Cihangir. Kutluyorum seni. Seni kutluyorum. Tebrik ediyorum. Sana madalyon vereceğim. <laughs> Donu da düşüyor. Donumuz da düşüyor. Oğlum o hareket ne? Ay boynun acır. Dur. Yapma onları. Burada yapma. Aa. Bu çocuk Atlantik gibi çocuk.